EvArtStudio, Türkiye merkezli ancak uluslararası ölçekte faaliyet gösteren yenilikçi bir tasarım ve üretim markasıdır. Modern kiosklar, tiny house projeleri, fuar standları ve ticari işbirliği çözümleriyle yaşam alanlarını ve ticari sahaları yeniden tanımlıyoruz.
Her proje bir hayalle başlar.
Türkiye'nin güçlü üretim altyapısı, uygun iş gücü maliyetleri ve kaliteli yerel hammaddeleri sayesinde dünya çapında rekabetçi fiyatlarla üretim ve ihracat yapıyoruz. EvArtStudio, estetik, işlevsellik ve yatırım değerini bir araya getirerek sürdürülebilir ve kazançlı iş fırsatları sunar. EvArtStudio, şehir yaşamının dinamizmini yansıtan modern kiosk ve büfe çözümleriyle fark yaratıyor.
Biz, o hayali gerçeğe dönüştüren tasarımcılar, mühendisler ve ustalardan oluşan bir ekibiz.
Sabit kiosklar, alışveriş merkezleri, sahil bölgeleri ve kamusal alanlarda estetik ve fonksiyonelliği bir araya getirirken, mobil kiosklar ise esnek iş modelleri ve hızlı kurulum avantajı sağlıyor. Türkiye'nin turistik cazibesi, açık hava kafe ve sokak yemeği kültürünün yükselişiyle birleştiğinde, kiosk yatırımları için büyük bir pazar potansiyeli oluşturuyor.
Ev Art Studio olarak estetikle işlevselliği buluşturuyor, her detayda fark yaratıyoruz.
Ev Art Studio, bu potansiyeli değerlendirerek yatırımcılara hem yerel hem uluslararası ölçekte karlı iş fırsatları sunar.
Vizyonumuz, modern yaşam alanlarını akıllı çözümlerle geleceğe taşımaktır.